Kuzey Atlantik'in uçsuz bucaksız maviliğinde, İzlanda'nın güney kıyılarında bir avuç cennet parçası bulunur: Vestmannaeyjar. Bu volkanik adalar vahşi doğası, eşsiz güzellikleriyle ünlü. İzlanda dilinde Batı Adam Adaları anlamına gelen Vestmannaeyjar, mistik atmosferi ve etkileyici manzaralarıyla görenleri adeta büyülüyor. Toplamda on beş ada ve otuz kayalıktan oluşan Vestmannaeyjar'ın en büyüğü ve tek yerleşim yeri Heimaey Adası. Diğer adalar ise genellikle kuşların ve deniz canlılarının yuvası. Bölge zengin biyolojik çeşitliliği ve etkileyici jeolojik oluşumlarıyla dikkat çekiyor. Vestmannaeyjar'a ulaşmak için birkaç seçeneğiniz var. En yaygın yol, İzlanda'nın güney kıyısındaki Landeyjahöfn limanından kalkan feribotlar. Yolculuk yaklaşık otuz beş dakika sürüyor ve adaların muhteşem manzaralarını izleme fırsatı sunuyor. Alternatif olarak Vestmannaeyjar Havalimanı'na direkt uçuş da gerçekleştirebilirsiniz. Bu sayede adaların büyüleyici güzelliğini havadan da izleyebilirsiniz. Vestmannaeyjar yılın her dönemi ziyaret edilebilecek bir yer. Ancak yaz ayları daha ılıman hava koşulları ve uzun gün ışığı süresi nedeniyle ideal. Vestmannaeyjar adalarını ziyaret edenlerin en çok merak ettiği yerlerden biri de Fil Kayası. Heimaey Adası'nın kıyılarında yer alan bu dev kaya oluşumu adından da anlaşılacağı gibi suya eğilmiş bir fili andırıyor. Gri renkli bazalt kayadan oluşan Fil Kayası doğanın sanatsal gücünün bir kanıtı gibi. Peki bu etkileyici kaya oluşumu nasıl meydana gelmiş? Cevap, Vestmannaeyjar Adaları'nın volkanik geçmişinde saklı. Milyonlarca yıl önce bölgede meydana gelen şiddetli volkanik patlamalar sonucu lav ve kül püskürmüş. Bu patlamalar sırasında erimiş kaya soğuyarak katılaşmış ve zamanla erozyona uğramış. Fil Kayası da bu erozyon sürecinin bir sonucu. Deniz dalgaları ve rüzgar kayanın yumuşak kısımlarını aşındırarak bugünkü eşsiz şeklini almasını sağlamış. Filin hortumu, gözü ve kırışıklıklarını andıran detaylar doğanın sanatsal yeteneğini gözler önüne seriyor. Fil Kayası, benzersiz şekli ve etkileyici manzarasıyla fotoğrafçılar ve doğa severler için bir cennet. Kayanın devasa boyutları, çevresindeki uçsuz bucaksız okyanus ve adaların yemyeşil tepeleriyle olan kontrastı kartpostalları aratmayan görüntüler sunuyor. Fotoğraf tutkunları için Fil Kayası günün farklı saatlerinde farklı güzellikler sunuyor. Sabahın erken saatlerinde güneşin doğuşu kayayı altın sarısı bir ışıkla kaplıyor. Gün boyunca değişen ışık koşulları kayanın dokusunu ve renklerini vurguluyor. Gün batımında ise Fil Kayası'nın silüeti gökyüzündeki turuncu ve kırmızı tonlarıyla muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Bunlar çeşitli deniz canlılarına ev sahipliği yapıyor. Balinalar, yunuslar ve foklar bölgede sıkça görülen türler arasında.
Vestmannaeyjar Adaları sadece Fil Kayası ile değil, aynı zamanda mistik atmosferi ve büyüleyici manzaralarıyla da ünlü. Volkanik aktivitelerin şekillendirdiği bu adalar, sarp kayalıklar, yeşil vadiler, siyah kumlu plajlar ve etkileyici şelalelerle dolu. Heimaey Adası'nda yürüyüş yapmak, adaların doğal güzelliklerini keşfetmek için harika bir yol. Yürüyüş parkurları sizi volkanik kraterlerin kenarından, uçurumların tepesinden ve kuşların cıvıldadığı yeşil vadilerden geçiriyor. Adaların mistik atmosferini hissetmek için Eldfell Yanardağı'nı ziyaret edebilirsiniz. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında patlayan yanardağ, Heimaey Adası'nın neredeyse tamamını lavlarla kaplamıştı. Bugün yanardağın etrafındaki alan bir milli park haline getirilmiş ve ziyaretçilere volkanik aktivitenin etkilerini yakından görme fırsatı sunuyor. Vestmannaeyjar Adaları zengin tarihi ve kültürüyle dikkat çeker. İlk sakinleri dokuzuncu yüzyılda gelen Vikinglerdi ve adanın adı da onlara atıfta bulunur. Tarih boyunca korsan saldırıları ve volkanik patlamalar yaşandı. bin dokuz yüz yetmiş üçteki Eldfell patlaması adanın büyük kısmını lavlarla kapladı ve halk tahliye edildi. Bugün Vestmannaeyjar doğal güzellikleri ve tarihiyle unutulmaz bir seyahat deneyimi sunuyor.